Ve veda zamanı. Son zamanlarda etrafta, en azından benim etrafımda arkadaşlarımın bazılarının şöyle cümleler kurduğuna çok şahit oluyorum. Yalnız hepsi arkadaşım değil, bazıları tanımadığım insanlar. Abi ya bizden geçti ya. Oğlum artık biz eleği as, işte unu eledik, eleği astık. Artık bizden geçti. Bunu söyleyen insanlar kırklı yaşlarının ortalarında, bazıları ellerine merdiven dayamış, bazıları ellerin başında. Bu mudur yani? E o zaman niye yaşıyoruz o kadar e, daha bunun üzerine? Artık bizden geçtiyse ondan sonra ne yapacağız? Kendimizi paketleyip e, kutunun içine mi koyacağız? Bir de bizden ne geçti? Kristof Kolomb Amerika'yı keşfettiğinde elli yaşındaydı. Sonra bir daha gitti bu arada. Pasteur, Louis Pasteur, kuduz aşısını bulduğunda altmış yaşındaydı. Hani bunlar uzak, bizim dışımızda hikayeler. Mimar Sinan Selimiye'yi seksen altı yaşında yaptı ya. seksen altı, bir daha söyleyeyim, seksen altı. Selimiye. Goethe, Faust'u, meşhur Faust'u seksen iki yaşında yazdı. Ya da ne bileyim e, Galileo Galilei e, ayın çizimlerini yetmiş üç yaşında yaptı. Bir yığın örnek daha verebilirim. Ama biz hemen savaşmadan ya da e, daha üzerimizdeki pil bitmeden dükkanı kapatmak istiyoruz. Bu biraz da hayata ve e, geleceğe ümitle bakmakla alakalı. Biraz ümit gidiyor galiba belli bir yaştan sonra bazılarında. Hiç kimsenin ümidinizi sizin elinizden almasına izin vermeyin. Hiç kimsenin. Çünkü umut hep var ve hep olacak. Annemin dediği gibi gün doğmadan neler doğar. O yüzden enseyi karartmayın. Son saniyeye kadar da üretmeye ve öğrenmeye devam edin. Çünkü insan öğrendiği sürece, öğrenebildiği sürece genç kalır. Öğrenmeyi bıraktığınız gün, işte o gün yaşlanıyorsunuz. Abi ben bunlardan anlamam ya. Bu, bunlar bizden geçti. Sakın olmayın. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.